Gel de Kafayı Yeme adlı programımıza hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Ay, salata yapacağız beraber. Kusura bakmayın, buranın üstüne soyuyorum. Çünkü tezgahta yağ bulamadım. Şimdi ne yapıyorsun Gizem? Nerelerdesin Gizem? Biz sensiz neler yaptık Gizem derseniz, bugün tam olarak otuzuncu günüm. Bizim evde büyük bir temizlik vardı. Evet, önümde marul görüyorsunuz. Ketçaplı mayonez, şey mayonez diyorum. Ketçaplı mısır görüyorsunuz. Ben şimdi ne yaptım biliyor musun? Salata yapacağım diye tavuk haşladım sabahtan beri. Mısır haşladım. Dedim ki erkek kardeşim de kız kardeşim de canı çekmiştir, kokmuştur. Tabak hazırladım, ketçap döktüm. Üç tane tabak. Biri kendime sade mısır, biri de onlara, ikisi de onlara ketçaplı mısır. Biri gelmiş, o sade olanı yemiş ama kim yemiş bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Konuşamadım sinirden. Ben de mecbur bunun altına alacağım artık. Böyle çok küçük küçük marul doğruyorum. Bir dakika, telefon çok sallandı. Gene oynuyor mu? Bugün artık böyle e, nohut, kuru fasulye, bu tarz şeyleri yiyebileceğim döneme geçtim. Haşlanmış mısır, patlamış mısır. Ben patlamış mısırdan açıkçası korktum ve yemek istemedim. Yani şu anda yiyecek bir şey yok zaten. Patlamış mısırı niye yiyeyim? O yüzden ben de gerçekten böyle bir haftadır falan soğuk salata yemek istiyorum. Artık sebze yemekten gerçekten yoruldum. Ve belki inanmazsınız, çok fazla dikkat ettim. Gerçi Instagram'da bilenler vardır. Sebze kavurdum hep. Yoğurtla onları yiyebildim. Bugün de böyle bir soğuk salata yapacağız sizinle. Gördüğünüz gibi kabukları soyulmuş bir şekilde kullanıyorum salatalıklarımı da. Turşu yerine salatalık kullanıyoruz mesela. Turşu ikinci aydan sonra. Sabah da kan tahlili verdim. Yarın benim kontrolüm var. Bugün birinci ayım. Yani otuzuncu günüm. Böyle tavuklarımızı didikleyelim. Ton balığına ben birazcık ön yargılıyım. Yani ton balığını gerçekten sevmiyorum. Daha önce yedim. Bilmiyorum, sevmiyorum. O yüzden de tavukla yapmak istedim. Benim internette gördüğüm tarifte ton balığı vardı. Ama ton balığına yoğurt nasıl olur hiçbir bilgim yok. O yüzden ben de bildiğimden şaşmamayıp böyle tavuklarımı didikliyorum. Mısırımı kim yedi? Parmak izi aldıracağım artık. Ketçapsız mısır vardı.
Tabii ki bu tabağın hepsini yiyemeyeceğim.
Bunun içinde ne var?
Makarna.
Yoğurt yok mu?
Yoğurt yok. Onlardan kullanabilirsin Nehir.
Neydi?
Activia yoğurt var orada bak.
Onlar meyveli yoğurt değil mi ama?
Hayır, düz yoğurt. Şuradan da birazcık mısır koyalım. Ve son olarak Nehir, oradan acil, şuradan acil bana limonu verir misin? Bir şey olmaz, görünebilirsin. Bakınız. Ne kadar güzel görünüyor tabak. Ay. Niye sıkılmıyor? Biraz kekik verebilir misin? Benim çırağım. Çırağan Sarayı. Böyle büyük olan da.
Nerede kekik?
Yoğurdumuzu da döktük. İnşallah güzel olur ve inşallah yiyebilirim.
Ha, altta mı?
Altta. Aç içi getir. Aç içini getir. Birazcık döker misin? Elinle, elinle o çok gider. Kendi elini sokabilirdin ama. Bakayım elindekine. Tamam, dök. Biraz da kekik döktüm. Ve karıştırıyoruz. Evet, oturduğunuz yerden çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Sizler ile ağzım sulandı. Çünkü en son saat on buçukta kahvaltı yaptım ve hiçbir şey yemedim. Su içtim. Vitaminle başladık bugün. Vitaminimi içmeye çalıştım. Çok içemedim. Ne, son bir şey daha isteyeceğim ve bitti. Tuz. Islak olması lazım çünkü kuru gitmez. Böyle görüyorsunuz, bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Niye bunun içinden çıkmıyor bu arada ama sen bilirsin. Neyse, ben tuzsuz bir şekilde tadına bakmak istiyorum. Zaten beraber yiyeceğiz. Sizinle biraz konuşalım diye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah yiyebilirim. Siz içine mayonez de koyabilirsiniz. Ben mayonezden uzak durmak istediğim için <laughs> koymuyorum. Diyet yapıyorsanız mesela.
Ya da tüp mideli değilseniz. Çok beğendim. Birazcık da tuz koyacağım ve hazır beraber yiyeceğiz. Hadi gidelim. Günler nasıl gidiyor? İşte ameliyattan sonra nasılım?
Nasılsın?
İyiyim kanka, sen?
Ben de iyiyim.
Bu arada salatam çok iyi olmuş.
Ben de iyiyim mi?
Gel.
Hayır öyle yerim abla. Sen zaten çok yemiyorsun.
Çocuğa bak lan. Ben bundan sonra böyle yerim. Gerçekten çok iyi. Ya ferahlatıyor ya. Ben zaten biliyorsunuz ıspanak kavurdum. Yoğurtla yedim. Kabak kavurdum. Yoğurtla yedim. Ayşegül abla protein alman lazım Gizem dedi. Bu sefer kabağın içine tavuk haşlayıp tavuk şey yaptım, didikledim. Protein al Gizem dedi. Tekrar tekrar. İşte sabahları yumurta yemeye çalışıyorum. Dün rafadan yumurta yemeye çalıştım ama beceremedim. İçine ne olduğunu zaten görüyorsunuz. Bence yiyebilirsiniz. Yapın. otuzuncu günden sonra biz de marul, e, haşlanmış mısır. İçinde zaten kabuğu soyulmuş salatalık var. Ne koyabilirsiniz başka bunun içine? Havuç, e, kö-, biber közleyin. Hani besin olarak biraz daha farklılık olsun diye. Bakma öyle, git getir de bir tane ye.
Tam getiririm sana.
Ben iyiyim şükür, gerçekten toparlandım. Daha iyi, daha kendimi çok iyi hissediyorum. Bir haftadır yürüyüş yapamıyorum ama evde sürekli bir temizlik halindeyiz. Yarın misafirimiz geliyor ve hastaneye gideceğim. Onun haricinde pek bir problem olmadı. Ne yiyemedim? Kıyma yiyemedim. Kıyma bana çok ağır geldi. Kıyma yiyemedim. Bir de en çok problem yaşadığım şey insanların sen çok yiyorsun, ameliyatı boşuna oldun. Psikolojik olarak gerçekten beni artık yemek yeme Gizem. İşte yemek yemezsen ölmezsin. Şu kadar gün aç kaldın. Bundan sonra da ölmezsin muhabbetine döndürüyorlar. Ve gerçekten yemek yemek istemiyorum. Bu sefer de Ayşegül abla kızıyor. Gizem sakın böyle bir şey yapma. Yemek zorundasın. Mide ameliyatı olan arkadaşlarım aynı şekilde kızıyor. Ama gerçekten şu yorumu yapabilecek potansiyele sahip insanlar var. Yani kendi kilolarına bakmadan benim şu an yiyebildiğim ne ki? İki kaşık koyuyorsam bir kaşığını bitirebiliyorum. Ben şimdi bundan iki çatal aldım. Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Kaç saattir açım. Açlığını hissetmiyorsun ama açsın yani. Üç dakika oldu.
Bir de ben şu yüzden şanslıyım. Mideme iyi gelebilecek şeyleri çok iyi bir şekilde biliyorum. Yani bunda aslında yemek yapmayı iyi bilmenin de faydası var. Niye? Diyor ki işte ben bu kadar rahat yiyemiyorum. İşte ben şöyle yapamıyorum. Bu kız nasıl yiyor? Ben kendi midemin kabul edeceği şeyleri biliyorum. Mesela bu. Bana hiçbir zararı yok. Bunda hiç zararlı bir şey yok. Kabak yiyorum ya. Kabağın nesini fazla yiyebilirim ki? Zaten yoğurtla tüketiyorum. Benim öğünlerim gayet normal bir şekilde karşılanıyor. Ama millete gerçekten dert oluyor. Takmamaya çalışıyorum. Diyorum ki yok takmayayım. Eğil.
Tamam yeter.
Dene bakayım beğeneceğim mi? Takmamaya çalışıyorum diyorum ama psikolojik olarak ister istemez etkileniyorsunuz. Biri kalkıp şey yazıyor. Bu kız ameliyat olmadı, her şey palavra. Hastaneyi nasıl <laughs> ayarlayabilirim ki?
Gizem abla bu döner mi?
Dönere mi benzettin? İçine mayonez de sıkabilirsin.
Bu döner.
Hayır.
Ne olur.
Beğendin mi? Ozan beğenmiş. Yani benim hayatımda aslında pek bir şey değişmedi. Ben yine yemek yapıyorum. Ben yine yemek yiyorum. Ama eskisi kadar yiyemiyorum. Ben eskiden şu tabağı bitirirdim. Üstüne bir tane daha yerdim. Yanında içecek içerdim. Ben şu an bunun iki üç çatal aldım ya. Yavaş yavaş doymaya başladığını hissediyorsun. Yani anlatamadığım nokta bu. Ben porsiyonlarımı çekmeyi çok seviyorum. Çünkü keşfettiği videolar görüyorum. İşte herkes çekiyor böyle. Çekiyorlar. İşte sonunu gösteriyorlar. Ben de o yüzden hani şunu diyen çok fazla oluyor. Gizem işte biz de mi yeni ameliyat olduk. Bize fikir oluyor, örnek oluyor. Paylaş işte mutlu oluyoruz diye. O yüzden de paylaşıyorum. Paylaştığım için de insanlar bana şey yapıyorlar. Çok fazla yiyorsun, boşuna ameliyat oldun, tekrar kilo alacaksın. Yani bir taraftan düşürmeye çalışırken bir taraftan da arkadaşlarım beni desteklemeye çalışıyor. Çünkü bilmiyorum ya, gerçekten insanlar e, böyle kıskanıyorlar demek istiyorum. Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Ben şu an istesem de yiyemem. Bunu idrak edemiyorlar. Yiyemem. Her şey ortada görünüyor zaten. Ve e, bu yorum yapanların çoğu da benim kadar kilolu ya da kilolu olup işte ne bileyim kendi hayatlarına bakmayan insanlar. Üzülüyorum aslında, yapmamaları gereken bir durum. Kadının düşmanı yine kadın.
Gerçekten çok üzülüyorum. Ama Allah büyük, yapacak bir şey yok. Ben şu an çok güzel kilo verdiğimi hissedebiliyorum. En basiti göğüslerim küçüldü, göbeğim küçüldü, kollarım küçüldü, yüzüm küçüldü. Kendi kendime videolar yapıyorum. Tabii ki onları paylaşmıyorum. Mutlu oluyorum. Bana, beni takip edenler, beni sevenler böyle bir ay önce kısır yediğim mukbang ile işte bir ay sonra ilk kahvaltı yaptığım o anı atıyorlar. Diyorlar ki Gizem bu kadar çok değişmişsin, ne kadar mutlusun. Geçen gün Havva bana elbise gönderdi. Ben hastaneye gittiğimde işte konuşmuş Rabi işte e, çiçek göndermek istemiyorum demiş. Hani kalıcı bir şey olsun bana yazdı. Elbise göndermek istiyorum dedi. Ben de maviyi çok seviyorum ya. Hep mavi elbiseler atmıştı bana. Hangisi olur hangisi olur diye. Çünkü sormasının sebebi şu. Ben kısa elbise giymiyorum. Uzun elbise istiyorum. Ve iki X large elbise aldı bana. Kırmızı. Ve kırmızı olmasına sevinmemin tek sebebi ben hiç kırmızı bir elbisem olmamıştı bu zamana kadar. Bir de arkadaşımın bride partisi var Temmuz'un ortasına doğru. Orada da konsept kırmızıydı. Ben de kırmızı elbise istediğim gibi bulamamıştım. Hep kısaydı ya da çok açıktı. A, tesadüf yani. Havva sipariş vereli kaç gün olmuş. Ben kaç gün sonrasında bunu düşündüm. Elbise bir geldi. Hem mutluyum hem onun içine girebildim. Gerçekten çok aşırı mutlu oldum. Yani o elbisenin içine girebilmek. Ben altmış beden giyen, yani on X large elbise giyen bir insan iki X large elbise giydim. Aşırı mutlu oldum yani. Anlatılmaz bu duygular. Bu mutluluk yani. Yiyeceğim mi? Yiyeceksen vereyim.
Çok iyi. Antrenman yapacağım.
Ne zaman?
Bir saat sonra. <clears throat> Pardon, yarım saat sonra.
Yani çok güzel şeyler de oluyor. Emin olabilirsiniz.
Ben bile kilo vermişim.
Bir de benim beslenmemle bunların beslenmesi de değişti. Bunların derken ailemin. Hani mesela geçen gün ıspanak yaptım. Üstüne yumurta kırdım. Annem geldi yedi. Nehir geldi <laughs> yedi. Ama Nehir neredeyse bütün ekmekle yedi. Ekmeği <laughs> suyuna batırdı batırdı yedi. Normalde bizde çok fazla ıspanak yenmez ama ben ıspanağı severim yani. Yalan değil. Daha öncesinde de yapar yerdim. Annem hani pirinçle yemeğini yapardı. Hani ben Antalyalı olduğum için bizde o tür yemekler yapılır. İşte kabağın yemeği yapılır, ıspanağın, pırasanın, ondan sonra semizotunun. Birkaç gün boyunca çekmeye çalıştım. Bu sıralar aktif olamama sebebim dediğim gibi temizlik yapıyor olmam. Dip köşe temizledik. Perdeler falan yıkadı. Dün store perde yıkadım. Havada iki gündür gerçekten çok sıcak. Artık denize girebileceğim. iki üç gün öncesinde Ayşegül abladan izin aldım. Girebilirsin dedi. Sadece dalma dedi. Denize yüzmeye başlayacağım. Vitaminlere başladık. Vitaminin tadı böyle Fanta'yı andırıyor. Onu düşünerek içince içiliyor. O şekilde şu an hayat güzel. Yarın gidince vlog çekersem onu da atarım. Sizleri çok seviyorum.
Ben bundan birkaç kaşık daha alabilirim belki. Tam olarak bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videonun da sonuna geldik.
Sen kola Fanta içemiyorsun değil mi?
Görüşürüz. Ay, şey, gazlı içecekler yasak. Bir de benim sıvı katı ayrımı yapmadığımı söylemişsiniz. Ben yemek öncesi sıvı alabilirim ama yemek yedikten sonra bir saat en az beklemek zorundayım. Ben sıvı katı ayrımı yapıyorum. Buna da çok fazla yorum yapılıyor. Sıvı katı ayrımı bizde yapılıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.